Bir işte bakanlar nasıl atanacak, işte yetki nasıl devredilecek, bunun üzerinde bir prensip anlaşması yapılmalı dedi. Bu prensip anlaşması gündeme geldi mi hiç konuşmalarınızda ya da böyle bir anlaşma gündemde var mı?
Şu anda oturup Millet İttifakı'nın 24 Haziran bileşenleri başka, 31 Mart bileşenleri başka, yeni kurulan partiler var. Onların parlamenter sisteme geçişle ilgili talepleri var. Aynı fikirdeyiz, aynı sayfadayız. Ama Millet İttifakı'nın içinde yer alma konusunda henüz oturup masada konuşulmuş değil. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı adayının kim olacağı, ne olacağı, nasıl olacağı, nasıl bir prensip sistemi içinde olacağına dair de oturup bir konuşma yapmadık henüz. Şimdi bu Cumhurbaşkanı adaylığı konusu Cumhur İttifakı'nın bileşenlerinin derdi. Dolayısıyla ağırlıklı olarak onlar sürekli bu konunun üzerinde gidiyorlar. Ben başından beri söylediğim bir şey var. Millet İttifakı'nın göstereceği aday 13. Cumhurbaşkanı olacak. Cumhur İttifakı'nın bileşenlerine önerim seçim kararını alsınlar, Cumhurbaşkanı'nı kim olduğunu da öğrensinler. Temel Bey'in söylediği bir sistem önerisi, benim de bu konuda işte Sayın Genel Başkanımın da yaptığı, hepimizin yaptığı sistem önerileri var, önerilerimiz var tecrübelerimizden yola çıkarak. Ama henüz o masaya oturulmadığı için konuşmuş olduğumuz somut bir durum yok. Ama her genel başkanın ortaya koyduğu bu öneriler, tespitler çok kıymetli ve o masaya oturduğumuz zaman elbette dikkate alınacaktır. Evet, teşekkür ederim.
Sonlandıralım isterseniz.
Evet.
Soracağım efendim. 15 Temmuz darbe girişiminden, 15 Temmuz darbe girişiminden sonra harp okullarında ve mülakatlarında SADATçıların görev yaptığına dair bugün internet sayfalarında haberler var.
Biraz daha yüksek konuşur musun?
Evet.
Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Bir de Cumhurbaşkanı Erdoğan az önce konuştu. 3600 konusunu muhalefet çok spekülasyon olarak kullanıyor dedi. 3600 nasıl değerlendirirsiniz?
3600 ek göstergeyi kendisi seçim zamanı söylemişti 24 Haziran'a giderken. Ben önce polis memurlarımız üzerinden ilk seslendirenlerden birisiyim ben 3600 ek göstergeyi. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Kütahya ilinin açılışında ilk defa söylemiştim. Çünkü polis arkadaşlarımızdan gelen bilgiler vardı onlar üzerine. Fakat kendisi imamları, yani din görevlilerini, sağlık görevlilerini, emniyet mensuplarını katarak genişletti 3600 ek gösterge konusunu. Biz de ona destek verdik bu söze. Evet, bu söz yerine getirilmelidir. Şimdi sözümden caydım diyor ama her zaman olduğu gibi Sayın Erdoğan meşhur bir aynası var. Tutar onu, yansıtır. Kendi aynada kendi çıkan Yüzünü, kendi sistem şeyini, görüntüsünü muhalefete doğru tutar, yansıtır. Dolayısıyla aynı ayna tutma işleminde Sayın Erdoğan önce seçim zamanı verdiği sözü yerine getirmeli. Diğer bileşeni ise Sayın Bahçeli'nin de verdiği bir söz var seçim zamanı. O da EYT'liler. Yani önce bu arkadaşlarımız seçimlerde vatandaşa verdiği sözleri yerine getirmeli. Muhalefet ne yapıyor? Muhalefet kutuplaşma yönünde, işte kaşının altında gözün var, gözün üstünde kaşın var modelinden değil, seçmeni veli nimet haline getirileceği ve seçmenin gerçek derdinin üzerinden proje üreten, hizmet üzerinden rekabet eden bir noktaya doğru getirdik çok şükür Allah'a. Şimdi bunun getirdiği bir rahatsızlık var ama ben ağaları, muhteremleri sözlerini yerine getirmeye davet ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür.
Sağ olun. Ha, Sadat için mi? Ya böyle bir şeyin yapılması yanlış ya, sorusu yani eğer olmuşsa çok abes, çok vahim bir iş. Yani böyle bir şey olur mu?
Efendim bu arada siyasi cinayet meselesine ilişkin Sayın Akşener'e de soruldu. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'dan yeni bir açıklama var.